Tanrı'ya önüne geldiğinizde ya da sadece dua etmekle asla yetinmeyin. Yapacak mı yapmayacak mı diye düşünmeyin de sizinle Tanrı arasında ciddi bir ilişki olmalı. Çünkü bir Hristiyan olmanın en heyecan verici yanı, oğlu İsa Mesih aracılığıyla her gün yaşamımızda olan ve çalışan Tanrı'yla aramızdaki ilişkidir.
Bugünkü program Tanrı'ya güvenmenin büyük heyecanı.
Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. İman, Hristiyan yaşamının tam ortasında yer alan bir kavramdır. Açıkçası tüm yaşamımız iman üzerinedir. Düşünün bir kere. Tanrı'nın bizlerin yaratanı ve evrenin hakimi olduğunu imanımızla biliriz. İsa Mesih'e inanırız. Onun Tanrı'nın sevgili günahsız oğlu olarak çarmıhta canını vermek, kanını akıtmak ve bizlerin günah borcunu ödeyerek ona güvenen inanlıları kurtarmak için dünyaya geldiğini biliriz. Günahlarımızı itiraf ettiğimizde Tanrı'nın bizi bağışlamayı istediğine inanırız. Ona Rab ve kurtarıcı olarak inandığımızda sonsuza kadar kurtarıldığımıza inanırız. Yani bizlere sonsuz yaşam armağanını ve bakın emniyeti verir. Adlarımızın kuzunun yaşam kitabına yazıldığına ve bir gün İsa Mesih'in kendinden olanları almak üzere dünyaya geleceğine inanırız. Her şeyimizle bedenden ayrı olmanın Tanrı'nın huzurunda olmak olduğuna inanırız. İnancımızla yaşar, inancımızla ölürüz. İnanç çok önemlidir ve birçok kişi inanç olgusuyla kavgalar vermektedir. Şimdi hatırlayacaksınız. İsa birçok kere öğrencilerine şöyle demiştir. Neden şüphe ediyorsunuz ki? Sizin imanınız var, onunla yürüyenler bile bazen ondan şüphe etmişlerdi. Dirilişinden sonra bile bazen bizlerin de aynı sorunu olur. Ondan şüphe ederiz, bir şeyler için dua ederiz ve Tanrı'dan yapmasını isteriz. Ettiğimiz dualar sonrasında bir şeyler olmayınca bunun sebebini merak ederiz. Bunun çok belirgin bir sebebi var. Yaşam imanla gerçekleşir. Genelde birçok insan Tanrı'nın yukarılarda bir yerde olduğunu düşünür. Şimdi bakın, açıkçası Hristiyan yaşamı ile ilgili harika bir şey de şudur.
Bu, evrenin egemeni Tanrı'nın yalnızca bizim Rab ve kurtarıcımız olduğunu bilmekten de öte bir şey. Burada en heyecan verici nokta şudur. Oğlu İsa Mesih aracılığıyla Tanrı ile kurduğumuz yakın ilişki sayesinde bizler kutsal Tanrı'ya yaklaşırız. Onun huzuruna çıkarız. O da bizleri duyar. Dualarımıza cevap verir. Yaşamda ihtiyaçlarımızı ve yüreklerimizdeki dilekleri karşılar. O hep oradadır. İhtiyacımız ve isteğimiz olduğunda ona sığındığımız zaman Tanrı yüreklerimizin isteklerini karşılamaktan mutluluk duyar. Ama yine de birçok insan bu noktaya gelemez. Tanrı'nın bir şeyler yapmasını umarak dualar ederler. Kutsal kitabın işaret etmek istediğim bu bölümünü hepiniz bilirsiniz. Bunu duymuşsunuzdur. Pavlus'un dediklerini de hatırlayın. Tanrı'nın bize eski anlaşmada verdikleri bizlerin bazı ilkeleri edinmemiz ve bazı dersleri almamız içindir. Şimdi sizlerden eski anlaşmada yer alan çok heyecanlı bir olaya bakmanızı isteyeceğim. Hatta en heyecan verici olaylardan biri. Şimdi kitaplarınızda birinci Samuel'i açınız. on yedinci bölümü okuyacağız. Burada olan şey şudur. Sizlerin de bildiği gibi genç bir çoban olan Davut'tan babası ondan Kral Saul'un ordusunda görev yapan kardeşlerine yemek götürmesini ister. yirminci ayette kutsal kitap bizlere diyor ki, bakın, ertesi sabah Davut erkenden kalktı, sürüyü bir çobana bıraktı. İşay'ın buyurduğu gibi erzağı alıp yola koyuldu. Ordugâha vardığı sırada askerler savaş naraları atarak savaş düzenine giriyorlardı. İsraillilerle Filistliler karşı karşıya savaş düzeni almışlardı. Davut getirdiklerini levazım görevlisine bırakıp cepheye koştu. Kardeşlerinin yanına varıp onları selamladı. Davut onlarla konuşurken, Gatlı Filistli, Golyat adındaki dövüşçü, Filist cephesinden ileri çıkarak daha önce yaptığı gibi meydan okudu. Davut bunu duydu. İsrailler Golyat'ı görünce büyük korkuyla önünden kaçıştılar. Bütün ordu çok korkmuştu. Birbirlerine İsrail'e meydan okumak için ortaya çıkan şu adamı görüyorsunuz ya diyorlardı. Kral onu öldürene büyük bir armağanın yanı sıra kızını da verecek. Babasının ailesini de İsrail'e vergi ödemekten muaf tutacak. Şuna bakın. Davut yanındakilere bu Filistli'yi öldürüp İsrail'den bu utancı kaldıracak kişiye ne verilecek diye sordu. Bu sünnetsiz Filistli kim oluyor da yaşayan Tanrı'nın ordusuna meydan okuyor?
Karşı karşıya gelen iki orduda kral olan Saul bile korkuyor. Kırk gündür, kırk gündür bütün ordu korkuyor. Peki buradaki olay nedir? Golyat öyle herhangi sıradan bir asker değildir. Kutsal kitap nasıl giyindiğini bile yazıyor. Tunçtan bir miğferi var. Evet, kendisini korumak için de üzerinde kilolarca bronzdan yapılmış devasa bir zırh taşıyor. Elinde kılıcı ortaya çıkarak İsraillilere hakaretler yağdırıyor. Eğer Tanrınız gerçek Tanrıysa niye ortaya çıkıp savaşmıyorsunuz diyor. Bu noktada sahneye Davut çıkıyor. Golyat'ın dediklerini duyuyor ve sonrasında şunu soruyor. Bu, bu sünnetsiz Filistin kim oluyor da yaşayan Tanrı'nın ordusuna meydan okuyor ve dövüşmeye karar veriyor? Peki nasıl hazırlanıyor? Hiçbir yere gidip antrenman yapmıyor. Dere yatağına giderek oradan beş tane taş alıyor. Bunları çantasına atıyor. Ve yürürken de elinde hala çoban değneğini taşıyor. Evet, bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz çünkü burada Golyat'ın çok ilginç bir tepkisi oluyor. Davut ona doğru ilerlerken Golyat onu görüyor ve şunu diyor. Ben köpek miyim ki üzerime değnekle geliyorsun diyerek kendi ilahlarının adıyla Davut'u lanetledi. İnsanların tanrılarının adıyla lanet etmesinin nasıl bir şey olduğunu söylemeyeceğim. Golyat devamında Davut'a diyor ki, bana gelsene, bedenini gökteki kuşlara ve kırdaki hayvanlara yem edeceğim dedi. İki buçuk metre boyunda ve tam zırhlı bir tank gibi. Cesaret kokan saçma sözler ederek Davut'un üzerine geliyor. Peki, peki zırhsız çoban Davut ne yapıyor, ne cevap veriyor? Devam ediyoruz. Davut, sen kılıçla, mızrakla, palayla üzerime geliyorsun diye karşılık verdi. Bense meydan okuduğun İsrail ordusunun tanrısı, her şeye egemen Rabbin adıyla senin üzerine geliyorum. Sen kendi silahlarına güveniyorsun, bense Tanrı'ma güveniyorum. Bakın sözlerine şöyle devam ediyor. Bugün Rab seni elime teslim edecek. Şuraya dikkat edin. Seni vurup başını gövdenden ayıracağım. Bugün Filisli askerlerin leşlerini gökteki kuşlarla yerdeki hayvanlara yem edeceğim. Böylece bütün dünya İsrail'de Tanrı'nın var olduğunu anlayacak. Bütün bu topluluk Rabbin kılıçla, mızrakla kurtarmadığını anlayacak. Çünkü savaş zaten Rabbindir. O sizi elimize teslim edecek. Devamında da diyor ki, Golyat saldırmak amacıyla Davut'a doğru ilerledi. Sonra ne oldu? Davut da onunla dövüşmek üzere hemen Filist cephesine doğru koştu. Bu Golyat'ın güvenini sarsmış olmalıydı çünkü yaklaştığında Davut'un ondan kaçacağını düşünüyordu. Fakat Davut ona koşarak geliyordu. Ve bakın bu süreçte hatırlayın, Davut'un emin olduğu bir şey var. Güvendiği bir şey var. Bir yanda tam zırhlı kocaman bir dev ve önünde kalkan taşıyıcısı, öte yanda Davut. Bir elinde değneği vardı ama ona koşarken atmıştır. Sonra da sapanını ve taşını çıkarmıştır. Karşısındaki devse buna yalnızca gülmekteydi belki de. Davut sapanını gerer, Golyat yaklaşır. O arada dikilir. Tam menziline girdiğinde ise taşı bırakır. O taş Golyat'ın alnına saplanır. Daha yere düşmeden ölmüştür. Davut'un onu vurduğu yer öylesine bir yer değildir. Onu tam olarak tek seferde hemen öldürecek yerden vurmuştur. Eminim ki kalkanını taşıyan elindekileri atıp kaçmıştır. Davut Golyat'ın yanına gider, onun kılıcını çeker ve kafasını kesip havaya kaldırır. Ben nereden mi biliyorum? O zamanlarda hep öyle yaparlardı. Filistlilerin savaşın bittiğini bilmesini ister. Tabii ki onlar çoktan kaçmışlardır. İsrail ordusu da peşine düşer. Her birini teker teker öldürürler. Golyat yenilince bütün ordu kaybetmiştir. Evet. Diyeceksiniz ki bu öyküyü çok kere okudum. Doğrudur. Evet, olabilir. Ama bakın sizce Davut'un zaferinin sırrı nedir acaba? Çok basit. Davut, yaşayan Tanrı, Yehova'ya lanet yağdıran pagan devin dediklerini duymuştu. Neler olduğunu anladı. Bakın, kutsal Tanrı'nın, kutsal Tanrı'nın ordusu tehlikedeydi. Tanrı'nın itibarı tehlikedeydi. Böylece etrafını süzdü, neler olduğunu anladı. Kral Saul'un ve ordusunun korktuğunu gördü. Ve Golyat'a karşı çıktı. Ve kafasını kaldırıp Golyat'a baktığında, hani bazı anlar vardır, tek düşünce geçer aklınızdan. Evet, bakın Davut Golyat'a bakınca şunu görmüştü. Şuraya dikkat edin. Davut bütün zırhıyla kuşanmış iri bir dev gördü. Kral Saul ve İsrail ordusu da aynı şeyi görüyordu. Ama Davut'un bir farkı vardı.
Golyat'a baktığında o ölü bir dev görüyordu. Onu ölü bir dev gibi görüyordu. Büyük ihtimalle kendisinin o kılıcı çekip kafasını kestiğini ve Filist ordusunun dağılarak kaçtığını da görüyordu. Onun görebildiğini başka kimse görememişti. Herkes onun ne kadar çok zırhı olduğuna, ne kadar uzun olduğuna takıldı. Gördükleri şey karşısında da oldukça korkmuşlardı çünkü bütün gördükleri buydu. Şuraya dikkat edin. Tanrı bizlere bazı durumlarda insanoğlunun gözlerinin göremediği şeyleri görme yetisini vermek istiyor. Ve bakın, Davut'a göre savaş çoktan bitmişti. Hatta o beş taş almak için bir dere yatağına inmeden bile bunu biliyordu. Aklında her şey bitmişti. Neden peki? Çünkü karşısındaki yenilmiş devi görmüştü. Bunun sebebi neydi? Çünkü Golyat yaşayan Tanrı'ya lanetler yağdırırken, Davut yüce Tanrı'nın adını korumak için kesin bir imanla onun karşısına çıkıyordu. O zırha bakmadı, zırhın ötesine baktı. Onun silahlarına bakmadı, onun ötesine baktı. Zırhın arkasından yapılan o cesur konuşmalara değil, bunların ötesine baktı. Ve açıkçası ölü bir dev gördü. Gördüğü şey neydi? Tanrı'nın ona verdiği çıplak gözle görülemeyen şeylerdi. Ve o bunları görürken Golyat ona doğru yürüyordu. Davut ne görüyordu? Golyat'ın öldüğünü, onu öldürecek noktaya attığı taşı. Vurması gereken yer çok önemliydi. Bu kocaman adama asıl hedef o minik bölgeydi. Gördüğü buydu işte. Ve elbette ki Golyat'ın cansız uzandığını. Savaş daha Davut Golyat'ın karşısına çıkmadan bitmişti. Ama dur, dur bir saniye, her şey böyle mi oldu yani? Evet, olan tamamen buydu. Çünkü inancın çeşitli dereceleri vardır. Bazı inanlılar şöyle der: Tanrı'nın bunu yapabileceğinden emin değilim. Bu bazı insanlar için çalışabilir tabii. Ama benim için sanmıyorum. Bazıları da şöyle der, bu kadarı bile yeter. Şimdiden gerçekleşmiştir. Çevremizde hiçbir kanıt yokken, iman etmemizin tek sebebi Tanrı'nın bizlere verdiği resmin bütününü görebilme yetisidir. Güçlü bir iman bize bunları sağlar. Davut da savaşını böyle kazandı. Bunun benimle ne ilgisi var peki? Deyip kendi hislerinizi, kendi gördüklerinizi, duyduklarınızı ve öğrendiklerinizi düşüneceksiniz.
Ve sonuçta da kendinizi debelenmenin içinde bulacaksınız. Bir şeyler için dua ederken bile Tanrı'ya güvenmeyenler var. Bakın, bir şeyler için dua edip hala kuşku duyuyorsanız en nihayetinde Tanrı'ya tam olarak güvenmiyorsunuz demektir. Evet, Tanrı yapabilir ama yapar mı bilmiyorum. Burada bir yanlış var. Böyle dua etmenin imanla bir ilgisi yoktur. Sebebi basit. Endişeleriniz var, biliyorum ki yapabilir. Tabii eminim ki yapacaktır deyip kaygılanıyorsunuz. İşte o kaygılar da sizin ona güvenmediğinizi gösteriyor. Ama ben ona inanıyorum, tam olarak değil. Bakın, Tanrı'dan bir şeyler isteyip sonra endişe duyuyorsam, Tanrı'ya tam güvenmiyorum demektir. O yalan söyler mi? Hayır. Belki de ben istediğim şey konusunda yanılıyorumdur. Eğer istediklerinizle ilgili yanılıyorsanız, Tanrı size bunu gösterip sizi güçlendirecektir. Tanrı sır saklamaz, yani yaşamınızda olan her şeyle ilgili gerçekleri bilin ister ve eğer sizler samimiyetle bir konuda Tanrı'nın isteğini merak ediyorsanız o size bunu gösterecektir. Aslında bir süredir Tanrı'ya bunu soruyordum ve cevabını sanırım biliyorum. Tanrı bunu saf altında bile yazsa da buna inanmayanlar çıkacaktır. Açıkçası bilemiyorum. Bence bu benim hakkım. Sonra ne oluyor? Dua ediyoruz ama tam güvenemiyoruz. Çünkü... Çünkü dua ettiğim şey her ne olursa olsun Tanrı'ya tamamen güvendiğimde ve inandığımda ona bunu sormayı bırakır ve ona teşekkür ederim. Bazılarınız sessizce amin dedi. Tanrı'dan istemeyi bırakıp ona teşekkür edelim. Dikkat edin. Davut en sonunda olacakları en başından beri biliyordu. Aslında daha Kral Saul'a gitmeden bile sonunu biliyordu. Kafasında bitmişti. Tam olarak neler olacağını biliyordu çünkü o Tanrı'ya güveniyordu. Tanrı'ya güveniyordu. Evet. Bir sebepten ötürü debelenip duruyor, üst üste sıkıntılar yaşıyor ve ne olduğunu anlayamıyorsanız Tanrı dualarınıza cevap vermiyordur. Şunu unutmayın yaşamımızda. Aslında yer almaması gereken şeyleri tuttukça zaten Tanrı'ya tam olarak güvenemeyiz. Peki ona neden tam olarak güvenemeyiz?
Yaşamınızda günah varsa ona tam olarak güvenemezsiniz. Aranızda her zaman bir gerilim olur. Kendinize bakıp şöyle diyebilirsiniz. Bence şunlar doğru, şunlar doğru, şunlar doğru, şunlar doğru. Ama şurada azıcık bir şeyler var. Şurada birazcık bağışlamamazlık var. Şurada birazcık yalancılık var. Şurada da birazcık hilekarlık var. Böyle devam edebilirsiniz. Evet, bakın. Tanrı'nın yaşamınızı güzelleştirip huzurunuzu sağlamasını istiyorsanız şu soruyla karşı karşıya gelirsiniz. Tanrı'ya tamamen güveniyor muyum? Ona güvendiğimde çekinmem ve endişelenmem ve sonuçta yaşamıma devam ederim. Evet, bakın bunun üzerine düşündüğümde aklıma çok önemli bir nokta geliyor. Bilmemiz gereken şeyler var. Evet, birincisi şu: temiz yürek. Temiz yürek olmadan Tanrı'ya tamamen güvenemezsiniz. Bu olmaz. Günahın doğası gereği olmaz. İkinci bir şey de temiz zihindir. Dikkatle dinleyin. Çünkü yüreğiniz temiz olduğu sürece aklınız da temiz olabilir ve günah işlemezsiniz. Her şeyi daha önce görmediğiniz bir şekilde görmeniz mümkün olabilir. Bazen biz Hristiyanların düşünce sistemi çok ilginç oluyor. Yaşamımızın çeşitli alanlarına küçük günahlar yerleştiriyoruz ve kimseyi öldürmeyip zina yapmadığımız için sorun olmaz diyoruz. Hayır. Hayır. Bizleri mahveden küçük şeylerdir aslında. Üçüncü noktaya gelelim. Sebeplerimizin saflığı. Bakın, Golyat, yaşayan Tanrı'nın ordusuna hakaretler ediyordu. Yehova'nın adı küçümseniyordu. Pagan tanrısının karşısında tek gerçek Tanrı. Davut dedi ki, bugün seni öldürüp kafanı keseceğim ki bütün bu topluluk İsrail'de bir Tanrı olduğunu ve adının Yehova olduğunu bilsin. Herkes İsrail'in Tanrısının gerçek Tanrı olduğunu görsün. Onun sebebi doğruydu. Evet, bütün bunları düşündüğümde çok önemli bir yere geliyorum. Tanrı'yı dinlemeyi öğrenmemiz gerekir. Eğer Tanrı'yı dinlemeyi bilmiyorsanız, Tanrı size tamamdır dediğinde onu nasıl duyarsınız? Bu yüzden dualarımız temiz bir yürek ve akılla olmalıdır. Tanrı'nın bu konudaki isteği nedir? Size şunu sormak istiyorum. Diyelim ki on dakika dua ediyorsunuz. Peki ne kadar dinliyorsunuz? Tek konuşan taraf biz mi oluyoruz yoksa? İkinci bir konu da şudur. Bundan sıklıkla söz ederim çünkü bence önemli. En son ne zaman Tanrı'nın önünde sırf o Tanrı diye saygıyla diz çöküp dua ettiniz. Eğer şu kapıdan birdenbire İsa girse hepimiz yere kapaklanmaz mıyız? Neden? Çünkü o yüce Tanrı'dır. Bu evrenin Tanrısıdır. Burada toplanıp konuşuyor, dualar ediyoruz ve Tanrı'nın bazı şeyleri yapmasını bekliyoruz. Tanrı da harika şeyler yapmak ister. Ama yüreğimiz temiz olmalı, sebebimiz saf olmalı. Söz ettiğimiz Yehova Tanrı'dır, evrenin hakimi. Her koşulda seven Tanrı'nın önüne getiririz isteklerimizi. Onun da bizden temiz bir yürekle önüne gelmemizi istemeye hakkı yok mudur acaba? Davut Golyat'la karşılaştığı zaman odaklandığı şey Tanrı'dır. Bakın, dünya bazen bizim kullandığımız kelimeleri alır ve çarpıtır. Bu yüzden bunları kullandığımda dünyadan kelimeler kullandığımı sanmayın. Bakın şunu düşünün. İsteklerinizi Tanrı'ya sunup kabul edildiğine inanır ve iman ederseniz Tanrı size, bakın bunu yüreğinize, aklınıza ve ruhunuza bitmiş bir iş olarak yansıtacaktır. Ama Tanrı yaşamımda bu şekilde davranır mı? Evet. Onun ön yargıları yoktur. Tanrı'nın öylesine favorileri yoktur, samimi oldukları vardır. Onun yolundan ve isteğinin peşinden yürümek isteyenlerle samimidir. Şunu da bir kez daha söylemek istiyorum sizlere. İnancınız tam olduğunda güveniniz de tam olur. Tanrı da o anda size bitmiş işin görünümünü verir. Siz de bu işin bir sonu olduğunu görürsünüz çünkü Tanrı bunu gösterir. Sonra ne yapacağız? Tanrı'nın yolunda, bitmiş işin yolunda yürürüz. Ama kalbimiz o temiz olmalı. Sebebimiz doğru olmalı. Ona teslim olmalıyız. Onun zamanlamasını beklemeliyiz. Tanrım sen nasıl yapmak istiyorsan öyle olsun. Bunun senin isteğin olduğuna inanıyor, sana güveniyorum. Tanrı sizin için bir şey yapar mı? Evet. Evet yapacaktır. Bakın, eğer Tanrı'dan onun isteğine uygun bir şey istediğinizi biliyorsanız olay tamamdır. Tanrım, bana sana tamamen güvenebilmeyi bahşet. Verir mi? Evet. Bu dualarınızı değiştirir. Sizleri bu konuda biraz teşvik etmek istiyorum. Tanrı'ya söylenmekle ve orada burada dua etmekle yetinmeyin asla. Yapacak mı yapmayacak mı diye düşünmeyin de. Sizinle Tanrı arasında ciddi bir ilişki olmalı çünkü bir Hristiyan olmanın en heyecan verici yanı oğlu İsa Mesih aracılığıyla her gün yaşamımızda olan ve bizde çalışan Tanrı'yla aramızdaki ilişkidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu ilişki çok önemli.
Tanrı'nın yaşamınızda yapmak istediklerini gerçekleştirmesini diliyorum. Ona iman ettiğinizde bunu yapacaktır. Ama iki seçeneğiniz var. İman etmek ya da şüphe etmek. Nasıl kazanırsınız? İmanla. Nasıl kaybedersiniz? Şüpheyle. O kadar basit. Belki bir inanlı bile değilsiniz ve aklınızdan şu geçiyor. Peki bunlar bende nasıl çalışır? İsa Mesih'in izleyeni değilseniz çalışmaz. Başlamanız gereken nokta şu. Tanrı'nın huzurunda günahkarlığınızı itiraf etmeniz gerekir. Ondan sizin günahlarınızı bağışlamasını dilerken bir sebebiniz vardır. Bu da oğlu İsa Mesih'in çarmıha giderek kanını akıtıp bizim günahlarımızın bedelini ödediği gerçeğidir. Siz günahlarınızı itiraf ederseniz bunlar sizde de çalışır. Rab İsa, seni kurtarıcım olarak kabul ediyorum. Yaşamımda senin istediğinin gerçekleşmesini diliyorum. Bunu yaptığınız anda Tanrı'nın bir çocuğu olursunuz ya sonra ya sonra hepimiz gibi Hristiyan yaşamında büyümeye başlarsınız. Bir anda harika bir imana mı sahip olacaksınız peki? Hayır. Bunu öğrenmeliyiz. Bırakın Tanrı yaşamınızda gerçeği inşa etsin. Eskisi gibi olmayacaksınız. Sormak sizin elinizde. Tanrı'ya tamamen güvenmeyi öğrenip, onu çalışırken izlemeniz için dua ediyorum. Baba, mükemmelliğini düşündükçe sana minnettar kalıyoruz. İsteklerin, her yerde oluşun, hakim oluşun, her şeyi bilmen ve yönetimin kusursuzdur. Bizlerle yakından ilgilenmeyi seversin. Yüreğimiz senin muhteşem isteğinin hizmetindedir. Bu gerçeği sevgili baba, duyan herkesin yüreğine ek. Onların inanmayanlar ya da şüphe duyanlar tarafından yanlışa sürüklenmelerine izin verme ki, senin kimliğine ve dualarımıza cevap vereceğine iman etsinler. İsa Mesih'in adıyla şükürler olsun. Amin.
Dinlemiş olduğunuz Charles Stanley'nin Kutsal Kitap Paylaşımları programı, Tanrı için bir tutku ve insanlara merhametle dünyayı etkilemektedir. Ve bu program İntaç Hizmetleri tarafından hazırlanmıştır. Programımızla ilgili sorularınız ve Doktor Charles Stanley'nin paylaşımlarından oluşan bir C D için bize ücretsiz telefonlarımızdan ulaşabilirsiniz.